Al şunu Sabahat.
Bu ne bey?
Oğlana gönder. Bu ay bu kadar toparlayabildim. Alacaklar toparlayayım. Öbür aya daha fazla göndeririz inşallah.
İşler düzelsin göndeririz. Sen sıkma canını.
Nasıl sıkmayayım canımı? Oğlan güzel güzel okuyor. Mühendis çıkacak. Biz doğru dürüst yardım edemiyoruz. Koca şehirde ne yer ne içer evladım. Canım çok sıkılıyor.
Sen merak etme. Ben soruyorum. İdare ediyorum diyor. Hem bir ihtiyacı olsa söyler. Geçecek hepsi. Allah yardımcımız olsun.
Amin amin. Neyse geç kaldım. İşe güce bakayım.
Hadi hayırlı işler. Güle güle. Alo. Burak annem, nasılsın?
İyiyim anne.
Bir ihtiyacın var mı evladım?
Yok yok, merak etmeyin.
Baban harçlık verdi. Onu göndereceğim. Biraz az ama.
Anne sizde yoksa göndermeyin. Ben burada idare ediyorum.
Olur mu hiç oğlum? Beş parasız nasıl idare edeceksin?
Tamam, sen bilirsin. Babama selam söyle.
Aleykümselam.
Öpüyorum.
Ben de çok öpüyorum.
Burak ne haber? Arkadaşlar söyledi part time iş arıyormuşsun. Hayırdır? Hani bu sene bitirme projem vardı. Hiçbir şeye vaktim yok diyordun.
Öyle ama mecbur kaldım. Babamın işleri iyi gitmiyor bu ara. Adamcağızın eline ne geçse bana gönderiyor ama yetmiyor. Kirayı yetiştiremiyorum. Evde yalnız kalmaya da alıştım. Bu yüzden de yanıma ev arkadaşı almak istemiyorum. Başka çarem kalmadı. Al işte. Ev sahibi arıyor. Ne diyeceğim ben şimdi bu adama?
Anlat durumu açıkça abi. Anlar. O kadar da değil herhalde.
Kaç aydır oyalıyorum zaten. İyice birikti. Neyse bakalım.
Ben derse giriyorum.
Alo.
Burak merhaba.
Merhaba Tufan abi, nasılsın?
Vallahi pek iyi değilim Burak. Neden aradığımı tahmin edersin herhalde. Kirayı yine eksik ödemişsin. 6-7 ay oldu. Daha senden doğru düzgün kira alamadım.
Abi anlattım ya. Bu ara babamın işleri çok kötü. Para gönderemiyor. Birkaç aya kadar rahatlayacak. Ben de...
İyi de Burak, 2-3 ay önce de birkaç ay sonra öderim demiştin. Nasıl olacak böyle anlamadım.
Öyle ama abi merak etme, bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Söz veriyorum sana.
Oo Burak, bu kaçıncı söz? Bak ben seni anlamaya çalışıyorum. Sen de net bir şey söylemiyorsun.
Vallahi bu ayda ödeme olmazsa hukuki yollara başvurmak zorunda kalacağım.
Abi yapma, mümkün değil, ödeyemem. Bak bana bir ay daha anla ne olur.
Burak kardeşim bak ben seni anlıyorum. Sen de beni anla. Ben de o kirayla taksitlerimi ödüyorum. İhtiyaçlarımı gideriyorum. Gecikince kimse gözünün yaşına bakmıyor vallahi. Kusura bakma, seni daha fazla bekleyemeyeceğim. Yeterince bekledim.
Abi bak.
Abi abi diyorsun da iş ödemeye geldiğinde hiç beni düşündüğün yok. Kusura bakma.
Alo. Abi. Kapattı. Allah kahretsin ya.
İşte durum böyle avukat hanım. Aylarca sabrettim ama herkesin bir dayanma gücü var. Çocuk iyi niyetli biliyorum ama benim de ihtiyacım var. Artık nasıl tahsil edeceksek edelim kiraları.
Sizi çok iyi anladım Tufan Bey. Kiracınız öğrenci olduğuna göre herhangi bir kayıtlı gelir veya malı yok sanırım, değil mi?
Yok, gerçekten zor ödüyor biliyorum. Aile desteğiyle ayakta duruyor. Ama biz de zor geçiniyoruz avukat hanım.
O açıdan sormamıştım. Kiracınızı icra ile mahkemeyle evden çıkartabiliriz. Ama bu şartlarda parayı tahsil etmemiz biraz zor gözüküyor. Kaldı ki bunlar zaman alacak. Ayrıca evin tahliyesi falan derken yeni bir kiracı bulana kadar da eviniz boşta kalmış olacak.
Aslında evden çıkarmak değil niyetim. Eve iyi bakar. Bugüne kadar da bir sıkıntımız olmadı. Hem ben de bu öğrenciye elimden geldiğince destek olmak isterim. Zarar görsün istemem. Ama ne yapayım? Başka çarem kalmadı. Alacaklar için davadan vazgeçemem.
Yanlış anlamayın beni. Sizi bir şeylerden vazgeçirmek değil niyetim. Ama anlattığım gibi başlatacağımız bu süreç bir müddet daha sıkışmanıza, bir takım mahkeme ve icra masrafları yapmanıza sebep olacak. Mahkemeye gitmeden bu işi daha kısa sürede çözmenin bir yolu var aslında.
Nasıl?
Arabuluculuk yöntemiyle. Artık ülkemizde bazı anlaşmazlıkların mahkemeye başvurulmadan dostane bir şekilde çözüme kavuşması mümkün. Taraflar bir arabulucunun eşliğinde bir araya geliyorlar. Görüşmeler sonucunda taraflar kendi çözümlerini üretip bir anlaşma belgesi düzenliyorlar. Hem de mümkün olan en kısa sürede.
Mahkemeye, icraya kadar hiç gitmeden diyorsunuz yani. Böyle oturup konuşarak öyle mi?
Aynen öyle. Böylece mahkemeye gitmeden sorununuz daha az masrafla, çok daha hızlı ve kolay bir şekilde çözüme kavuşmuş olur. En önemlisi de taraflar mahkeme sürecinde yıpranmadan kendi çözümlerini bularak önemli insani ilişkilerine zarar vermeden meselelerini çözmüş oluyorlar. Kısacası arabuluculuk sayesinde taraflar dostane bir şekilde sorunlarını da çözmüş olurlar.
Böylece yeni kiracı aramama da gerek kalmaz. Ben o gün biraz sert çıkıştım ama belki de karşılıklı konuşursak bir çözüm bulabiliriz gerçekten. Kaç yıllık kiracım. Doğrusu bugüne kadar da bir zararını görmedim.
Peki nereden buluruz bu arabulucuyu biz?
Arabuluculuğu uzmanlık eğitimi almış hukukçular yapıyor. Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nın internet sayfasına girip güncel arabuluculuk listesinden bulabilirsiniz. Bu eğitimleri alarak sicile kayıtlı olduğum için ben de size arabuluculuk yapabilirim.
Hah, çok iyi olur avukat hanım. Peki şimdi ne yapmak gerek?
Önce kiracınızla konuşacağız. O da kabul ederse burada karşılıklı bir görüşme planlayacağız.
Avukat hanım, bu iş benim çok hoşuma gitti. Mesele büyümeden çözülsün istiyorum. Ama ola ki o günkü gibi olur da biz yine anlaşamazsak?
Merak etmeyin, bir şey kaybetmiş olmayacaksınız. Anlaşma sağlanamazsa dava açma hakkınız yine var. Ama dediğim gibi dava açmadan önce arabuluculukla daha hızlı ve dostane çözüm bulabilirsiniz.
Böylesi çok daha iyi olur.
Dediğim gibi Tufan abi. Ben de evden çıkmak istemem. Önümüzdeki ay itibariyle kiranızı eksiksiz ödeyeceğim. Ama biriken kira borçlarımı bir anda ödemem mümkün değil.
Nasıl olacak o zaman? Nasıl anlaşacağız Burak? Eski borçlarının faizini bile istemiyorum.
Ben part-time bir iş bakıyorum Tufan abi. O zaman birazcık daha rahatlayacağım.
İş mi?
Evet.
Nasıl bir iş arıyorsun? Mühendislik okuyordun değil mi?
Evet abi. Böyle yarım gün çalışacağım, ek gelir getirebilecek herhangi bir iş olur.
Biliyorsun ben bir inşaat firmasında çalışıyorum. Biz de satış ofisinde yardım edecek birini arıyoruz. Yani tam olarak senin işin değil ama.
Hiç fark etmez abi. İş seçecek durumda değilim biliyorsun. Kabul ederseniz hemen çalışmaya başlarım. Kiranın eksik kalan kısmını da oradan kazandığım parayla tamamlarım. Olmaz mı?
Olur Burak, ben bizim satın alma bürosuyla bir görüşeyim. Beni kırmayacaklardır. Sen de gelir satış ofisinde yarı zamanlı çalışırsın. Maaşının bir kısmıyla da eski ödemelerini yaparsın. Ama satış pazarlama işi biraz yorar. Haberin olsun.
Merak etme abi. Yüzünü kara çıkarmam. Öyleyse anlaştık.
Evet beyler, çözüme ulaştığınızı sanıyorum. Anladığım kadarıyla Burak Bey bundan sonra kiralarını aksatmayacak. Ayrıca daha önceden aksattığı kiraların borcunu da yarı zamanlı çalışmalarından kazandığı ücretle ödeyecek. Doğru değil mi?
Doğru Ayşe Hanım. Siz anlaşma belgesini hazırlayın, biz de imzalayalım.
Çok teşekkür ederim Tufan abi. Bundan sonra hiç sorun olmayacak, bak gör.
Arabuluculuk sayesinde sorunlarınızı dostane bir şekilde kendi aranızda daha az masrafla hızlı ve kolay bir biçimde çözebilirsiniz. Sorunlar çözülür. Yeter ki konuşulsun, dinlensin ve anlaşılsın. Önemli olan dostluk. Çözüm yolu arabuluculuk.